Karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın. Görüyorum seni. Ah benim sevdasında bencil, yüreğimde sağlam sevdiğim. Kalbime gömdüm sözlerimi, ceset torbası oldu yüreğim. Tıkandığım o an, elimi nereye koyacağımı şaşırdığım o an işte. Aklımdan o kadar çok şey geçti ki takip edemedim. Ellerim boşlukta, ben darda kaldım. Ellerim buz gibi, ben harda kaldım. Bir senfoni vardı kulağımda çalınan. Bitti artık hepsi. Köşeme çekildim. Hani hep kaldığım köşeme. Bakış açım belli oldu yine. Geride kalan ardından bakar gidenlerin. Bir meltem olacak rüzgarım dahi kalmadı benim. Dağlara çarptım her esişimde. Yollara küfrettim her gidişinde. Demiştim sana hatırlarsan. Önemli olan zamana bırakmak değil, zamanla bırakmamaktı. Şimdi bana geçen o zamanın unutulmaz sancısı kalır. Gittiğim eğer bensem, söyle bana kimden gittim ben? Sen de yoktum zaten ben. Ben yine ben de bittim. Emeklerken vazgeçtim büyümekten, ayağa kalkmaktan. Ne de olsa düşecektim. Ne de olsa kanayan dizlerimi annemden başkası öpmeyecekti. Büyürsem düşecektim. Düşe kalka öğreneceksin diyecekti babam. Hem büyürsem sana aşık olacaktım. Sen beni tanıyana kadar sevecektin. Tanıyınca vazgeçecektin. Bir de gözden düşecektim. Nasıl olsa düşe kalka, belki de beni unutana kadar sevecektin ya da unutacak kadar sevecektin. Meyhaneci Necmettin abi rakıyı tazelerken bu son, kapatıyoruz diyecekti. Düştüğüm yolda tökezlerken düşecektim. Düşe kalka tenimden ellerini, ellerimden tenini kurtarmaya çalışacaktım. Kendimi sevmek sana, kendimi sevmek sana çocuklara haksızlık olacaktı. Büyük adam olmayacaktım ben. Olsa olsa büyük bir çocuk olacaktım. Büyük adam olmayacaktım ben. Olsa olsa büyük bir çocuk olacaktım.